Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Evet, bu dersimizde burslulukla ilgili bilgilendirme yapacağız. Bursluluk sınavı bildiğiniz üzere 6 Haziran 2020 tarihinde yapılacaktı. Ancak şartların uygun görülmediği için 5 Eylül 2020 tarihine ertelendi. Önemli bir sınavdır. Kimler giriyor? 5. sınıflar giriyor, 6. sınıflar, 7. sınıflar, 8. sınıflar, 9. sınıflar, 10. sınıflar, 11. sınıflar ve 12. sınıflar girmiyor arkadaşlar. 11. sınıfa kadar olan 5'ten sınıf kategorileri giriyor. Peki bu bursluluk sınavını kazandığımızda biz ne kadar para alıyoruz? Mesela 5. sınıfta kazanan biri kaç yıl boyunca alacak? Veya ne zaman sona eriyor bu bursluluğu kazandığımızda aldığımız para? Önemli. Bunlar önemli, bilmemiz önemli. Çünkü bursluluk sınavı hem bize maddi getirisi oluyor, hem para kazanıyoruz. Hem de bu sınavı kazandığımızda emin olun ki hem başarıyı tatma duygusu gelişmiş olacak. Yani başarılı olmanın bize verdiği bir huzur, kendimize duyulan bir özgüven artışı sağlanacak. Bu gerçekten önemli. Yani hem maddi boyutu var. Maddi boyutunu önemsemiyorsak bile bu kendimize olan güven, kendimizi mutlu hissetmemiz, başarımız olacak katkısı gerçekten önemli olduğunu ben düşünüyorum. Evet, şimdi bursluluk sınavını kazanan bir öğrenci arkadaşlar 2020 yılında şu an aylık burs ücreti 290 lira 66 kuruş alıyor. Yani bu gerçekten önemli bir meblağ. Nasıl yani düşünürsek bir yıl boyunca aldığında arkadaşlar, örneğin bir yıl aldın 3487, yani 3,5 bin lira, 3500 bin lira pardon, 3500 bin lira küsür ne yapıyor? Yıl boyunca para alıyor. Bir de şöyle bir boyutu var, onu da söyleyelim. 5. sınıfta kazandın. 6'da alacaksın, 7'de alacaksın, 8'de alacaksın, 9'da alacaksın, 10. sınıfta alacaksın, 11 ve 12. Yaklaşık 7 yıl boyunca burs alacaksın. Şimdi 7 yıl boyunca 290 lira 66 kuruş aldığını varsayarsak 7 yıl boyunca arkadaşlar 24.415 lira, yani bunun küsuratı da var. Yani 24.500 lira gibi bir para alıyor. Tabii ki bu 7 yıl boyunca böyle sabit kalmıyor. Artacak, zamlanacak. Yani şu an 5. sınıfa giden bir arkadaşımız bu bursluluğu kazandığında emin olun ki 7 yıl sonra arkadaşlar aldığı paraları toplarsan yani bir 30-35 bin arası oralarda bir para almış olacak ki gerçekten de bir öğrenci için ciddi bir meblağ, ciddi bir para. Hem kendi ihtiyaçlarını giderir hem Kendine olan işte güven artar, başarının mutluluğunu yakalar. Çok büyük katkısı olacağını ben düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bursluluk sınavını önemseyelim, ciddiye alalım. Bize emin olun çok katkısı olacaktır bu bursluluk sınavının. Ben şimdiden 5 Eylül 2020 tarihinde yapılacak olan bu bursluluk sınavında bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Ayrıca ARIK Akademi eğitim kanalı olarak ayrı bir kanal daha açtık. ARIK Akademi Bursluluk kanalı diye. Hani burası çok yoğun oluyor. En azından karışıklık olmasın diye ayrı bir kanalımız daha var. Oradan konu anlatımlı videoları, denemeleri, çıkmış soruları, önemli bilgilendirme, rehberlik derslerini, programlarını takip edebilirsiniz. Ayrıca izlemiş olduğunuz bu videoya beğeni bırakarak, yorum bırakarak ve arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza önerirseniz bizleri mutlu edersiniz. Ben sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.